Ee, sevgili arkadaşlar, bu videomuzda size basamak yapmayı e, göstermeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Elbette en önemli şey rıhı koyduğumuzda tam terazide olması arkadaşlar. Mümkün mertebe şu düzlüğü terazide yapmaya çalışın. Rıhımızı koyduk, dayamalarını dayadık. Zaten e, alt basamağın üstüne biniyordu. Şerbetten korkmayın arkadaşlar. Şu kumu isterseniz sadece kum olarak koyun. İçinde hiç çimento olmasın, önemli değil. Ama e, şerbetiniz muhakkak güzel olsun. Şu zırhın olduğu yere döküyorum şerbeti. Burayı yaptık. Normal kenarını yapmak için harcını yapıyorum. Elinize koymayın. Plastik olabilir. Şöyle herhangi bir fayans parçası olabilir. Bunun dümdüz çıkmasını sağlar. Boşluk kalmaz. Boşluk kalmadığında e, korkuluğu yapan arkadaş sizin mermerinizi kırmaz arkadaşlar. Buranın betonla dolu olması çok önemli. Çünkü az bir boşluk olduğunda maalesef e, korkulukçu arkadaşlar hemen darbeliyle delmeye çalışıyor. E, muhakkak e, binada dört beş tane basamağı patlatıyor arkadaşlar. Bu, bu şekilde yapılıyor. Binada asansör var ise asansörden kod alınız. Eğer binada hala, henüz e, asansör kapıları yapılmadıysa e, yedi santim yüksekten başlayın arkadaşlar. Tesviye ve fayans payı e, bıraktığınızda yedi santim kurtaracaktır zaten. yedi santim yüksekten başlayın, bitirdiğiniz zaman da yedi santim yüksekte bitirin arkadaşlar. Şu tesviyesini düzgün attığınızda işiniz gayet kolay, kolay olacak. Şerbeti döktüğünüz zaman e, su haline kalmasın. Çimento yukarıda kalsın arkadaşlar. Bazen şerbeti çok çabuk yapıyor arkadaşlar. E, öyle olduğunda mermere yapışmaz kum. Şerbete acımayın. Müteahhitle akraba değilsiniz.
Bismillahirrahmanirrahim. Eğer e, yeni yapan arkadaşsanız şu uç kısmını, dudak payını diyeyim, şöyle bir fayans, elinizde bir fayansla e, tutarak ayarlayabilirsiniz. Ama biz genelde parmağımızın ucuyla yapıyoruz. Artık alıştığımız için yıllardır. Bakınız e, o bir milim akıntıyı bırakarak basamağımızı tamamlıyoruz. Şimdi ikinci basamağımızı koyuyoruz arkadaşlar. Sistem aynı. Ee, dayamaları dayıyoruz. Şimdi arkadaşlar burayı gösterir misin kardeşim? Alt kısmı muhakkak doldurun arkadaşlar. Doldurması çok kolay. Yine şerbet kullanacağız. Az bir harç yapacağız burada. Bu şekilde bıraktığımızda alttaki takozları çekildiği anda bazen basamak düşebilir. Onu engellemek için ilk basamağımızın altını bu şekilde harç ile dolduruyoruz, rıhın altını. Artık basamağınız, rıhınız asla düşmez. Şimdi ikinci basamağımızı yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Sistem yine aynı. Şerbete acımayın ve şerbetinizi koyu yapın arkadaşlar.
Kumunuz biraz nemli olsun. Çok ıslatmayın. Çok hafif de çimento atın içine. Ama e, ben denedim. Hiç çimento atmasanız bile bu kumun içine e, aynı aynı sağlamlıkta oluyor arkadaşlar. Çünkü e, köy, köyün birinde yaptığım bir yerde yıllar sonra e, sökmemiz gerekti. E, bir akrabamızın eviydi. Hiç e, çimento koymadığım halde sadece üzerine o döktüğüm şerbet sayesinde söktüğümde komple alttaki kumu geri kaldırdığını gördüm. En ufak bozulma da olmadı. Ama tabi elinizde imkan var. Kumumuzun içine biraz çimento atalım arkadaşlar. Ama dediğim gibi şerbetimiz muhakkak koyu olsun, güzel olsun, hiçbir şey yapmayın. Ben mesela iki basamakta bir kova şerbeti bitiriyorum arkadaşlar. Şu atacağınız ufak çizikler bol döktüğünüz şerbetin altlara inmesini sağlar.
Evet arkadaşlar. İkinci basamağımızı da böyle yaptık. Aynı işleme yukarıya kadar devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Ee, seyrettiğiniz için teşekkür ederim.
Aşkın Usta.
Evet, ben Aşkın Usta. E, işimiz bittiği zaman şu kenarları şu şekilde sıyırmayı da unutmayın arkadaşlar. Böyle bırakmayın. Alt ucuyla aranız bozulabilir. Teşekkür ederim.
Şurada yapılmış bir örneği gösterelim.
Yani yan, yan taraf, yan bir şeye git. Ee, ana basamakların olduğu yere git. Hem temiz orası. Orada bugün yap.